Elektrikli Mini Countryman yenilendi. Elektrikli SUV Countryman artık 501 kilometre menzil sunacak. Detaylara geçmeden önce elektrikli araçlara ilgi duyan herkesi kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz diyerek videoya geçelim. Mini cephesinde elektrikli tarafta önemli bir eşik daha aşıldı. Countryman E yapılan verimlilik odaklı teknik güncellemelerle birlikte artık resmi olarak 500 kilometre menzil sınırını geçmiş durumda. Bu gelişme özellikle kompakt SUV sınıfında elektrikli otomobil düşünen kullanıcılar için oldukça kritik. Çünkü bugüne kadar Mini'nin elektrikli modelleri daha çok şehir ve kısa mesafe kullanımıyla anılıyordu. Countryman E ile bu algı net şekilde değişmeye başlıyor. Aslında burada bahsettiğimiz şey büyük bir batarya devrimi ya da daha güçlü bir motor değil. Mini'nin yaptığı hamle tamamen verimlilik üzerine kurulu. Güncellemenin merkezinde yeni nesil inverter yer alıyor. Bu inverter silikon karbür yarı iletkenler kullanıyor. Kulağa teknik gelebilir ama işin özeti şu: elektriğin bataryadan motora aktarılırken kayba uğrama oranı ciddi şekilde azaltılıyor. Daha az enerji ısıya dönüşüyor, daha fazlası doğrudan tekerleklere gidiyor. İşte bu sayede aynı donanımla daha uzun menzil elde edilebiliyor. Buna ek olarak Mini ön aksta daha düşük sürtünmeye sahip yeni tekerlek rulmanları kullanmaya başlamış. Yuvarlanma direnci düştüğü için araç daha az enerji harcıyor. Batarya tarafında da küçük ama anlamlı bir dokunuş var. Net batarya kapasitesi 64,6 kWh'den 65,2 kWh'e çıkarılmış. Kağıt üzerinde bu artış tek başına büyük bir fark yaratmıyor ancak tüm bu iyileştirmeler birleştiğinde toplam menzil artışı yaklaşık 40 kilometreye ulaşıyor. Sonuç olarak Mini Countryman E'nin WLTP menzili 462 kilometreden 501 kilometreye yükselmiş durumda. Bu da Countryman E'yi günlük kullanımın ötesinde uzun yol planları için de çok daha mantıklı bir seçenek haline getiriyor. Üstelik bu artış sürüş karakterini ya da performansı değiştirmeden geliyor. Önden çekişli Countryman E yine 150 kW yani 204 beygir güce ve 250 Nm torka sahip. Hızlanma, sürüş hissi ve karakter aynı, sadece artık daha az şarj molası vermeniz gerekiyor. Şarj tarafında da sürpriz yok. Mini Countryman E DC hızlı şarj istasyonlarında %10'dan %80 doluluğa yaklaşık 30 dakikadan kısa sürede ulaşabiliyor. Yani menzil artmış olsa da şarj süreleri uzamış değil. Bu da özellikle uzun yol yapan kullanıcılar için önemli bir avantaj. Daha uzun menzil, aynı sürede şarj pratikte ciddi bir konfor artışı anlamına geliyor. Bu güncellemeler yalnızca önden çekişli Countryman E ile sınırlı değil. 4 tekerlekten çekişli Countryman SE All4 da payını alıyor.
Çift motorlu bu versiyonun WLTP menzili 433 kilometreden 467 kilometreye çıkarılmış durumda. Güç tarafında ise yine bir değişiklik yok. 230 kW toplam güç ve 494 Nm tork sunmaya devam ediyor. Yani performans odaklı kullanıcılarda menziller feragat etmek zorunda kalmıyor. Mini'nin burada verdiği mesaj oldukça net. Daha büyük bir batarya koymak yerine elimizdeki enerjiyi daha verimli kullanıyoruz. Bu yaklaşım önümüzdeki yıllarda markanın diğer elektrikli modellerinde de sıkça karşımıza çıkacak gibi görünüyor. Özellikle silikon karbür inverter teknolojisinin gelecekte daha kompakt Mini'lere de yayılması bekleniyor. Tasarım tarafında radikal bir değişiklik yok ancak aerodinamik detayların verimliliğe katkısı da göz ardı edilmiyor. Countryman'in 0.26'lık sürtünme katsayısı bu sınıf için oldukça iyi bir değer. Bu da yüksek hızlarda menzilin korunmasına yardımcı oluyor. İç mekanda ise Mini'nin karakteristik minimal ve modern yaklaşımı devam ediyor. Ortada konumlanan OLED ekran, sürüş destek sistemleri ve multimedya fonksiyonlarının merkezi olmaya devam ederken seviye 2'ye kadar sürüş destekleri de sunuluyor. Kullanım tarafına baktığımızda Countryman'in en güçlü olduğu alanlardan biri de pratiklik. 1450 litreye kadar çıkan bagaj hacmi onu sadece şehir içi değil, aile kullanımı, hafta sonu kaçamakları ve uzun yol içinde uygun hale getiriyor. Artan menzil sayesinde bu alanlar artık elektrikli ama sınırlı hissi yaratmıyor. Fiyat tarafında ise şimdilik bir değişiklik açıklanmış değil. Mini güncellenen Countryman E ve SE All4 için yeni bir fiyat listesi paylaşmadı. Bu da büyük bir zam beklentisinin olmadığına işaret ediyor. Avrupa'da mevcut başlangıç fiyatları korunurken Türkiye'de de önemli bir fiyat artışı beklenmiyor. Aracın Türkiye'de bu yıl Mayıs-Nisan aylarında satışa sunulması bekleniyor. Yenilenen elektrikli Mini Countryman'ı nasıl buldunuz? Siz olsaydınız tercih eder miydiniz? Türkiye fiyatı sizce aynı mı kalır yoksa yeni bir fiyatla mı satışa sunulur? Düşüncelerinizi yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın. Elektrikli araç dünyasından gelişmeler için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.